Yine Ahmet Naraganna diyor. Diyor günlerden bir gündür. Nevruz bayramıdır. Diyor İsfahan'a gittik babamla falan. Gidelim bir akrabaları gezelim, dolaşalım. Ailece kalktık gittik diyor İsfahan'a. İsfahan'da bir müddet kaldık. Babam arkadaşlarını dolaşıyor. Ben de babamla beraber, daha gencim, babamla beraber dolaşıyoruz. Bir arkadaşı vardı. Biraz da şehrin dışına yakın oturuyordu, evi oradaydı. Mezarlığın yanında. Diyor kalktık İsfahan'ın sıcağında gittik oraya. Adam evde yoktu. Daha döneceğiz geriye. Dedik biraz bu mezarlıkta oturup dinlenelim. Ağaçlıktır, gölgeliktir. Ondan sonra geriye döneriz. Diyor oturduk mezarlığa. Babamdır, arkadaşlarıdır, benim, ben de gencim. Diyor babamın arkadaşlarından bir tanesi şaka olsun diye mezarın birine dedi ki, ey mezar sahibi, Nevruz bayramıdır, gelmişiz. Neyin var, ne vereceksin, ne yiyelim? Diyor mezardan ses geldi, haftaya gel. <laughs> Diyor hepimizin aklı uçtu. Haftaya misafirimsiniz. Haftaya misafirimsiniz. Dedik tamam. Ölü bizi çağırdı. Yani haftaya hepimiz öleceğiz. Diyor herkes geldi. Başladık ölüm hazırlığı yapmaya. Kimi helallik alıyor, kimi vasiyet yazıyor. Hafta oldu, bir hafta oldu. Herkes ölümü bekliyor. Öğle oldu, hiç ölümden haber yok. Diyor toplandık tekrar o arkadaşlar. Dedik hele bir gidelim tekrar o mezarlığa. Bu işte başka bir hikmet var. Diyor gittik o mezarlığa, o ses gelen mezara korka korka dedik ki biz geldik. Mezardan ses geldi. Siz hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bir baktık diyor bağlık bahçelik bir yerin içindeyiz. Bir tanesi var oturmuş orada. Buyurun dedi gelin. İlerledik, adamın sarayı var. Bahçesi var. Bahçe ne bahçe? Göz alabildiğine. Bir ülke kadar bir bahçesi var. Bir adamın bir ülke kadar bir bahçesi var. Düşün. Çeşitli hizmetçiler, sofralar, yiyecekler, içecekler, kuşlar, minderler, yastıklar, keyif. Oturduk, yedik, içtik. Dedim sen kimsin? Dedi ben İsfahan'da o filan kasabım. Peki dedik bir kasapsın. Bu makama nasıl ulaştın sen? Dedi benim iki özelliğim vardı. Birincisi ticaretimde düzgündüm.
Tartımda, terazimde düzgündüm. İkincisi de buydu ki namazımı her zaman zamanında kıldım. Hiçbir zaman namazımı geciktirmedim. Ezan okunuyordu, namazımı kılıyordum. Bazen eti kesiyordum, teraziye bırakıyordum. Allahu Ekber diyordu. Eti terazide bırakıyordum, namaza duruyordum. Adam diyordu ki ya teraziden etimi ver gideyim. İlgilenmezdim. Et terazide kalırdı. Ben diyor namazımı kılarım. O kadar diyor dikkat ederdim, hassastım namazıma. Bu iki özellik beni bu makama ulaştırdı. Bir ticarette düzgünlük, iki bu olay. Ve diyor biz yedik, içtik, daha sonra da görüştük. Görüşmemizle bir baktık, oturduğumuz yerde yine mezarlıktayız.